Merhaba arkadaşlar. Bugün e, bir tane, yani bir tane değil, birkaç tane hamurdan bir şeyler yaptık. E, şimdi size onlardan anlatacağım.
Bakalım.
Pasta, sonra bunlar tost. Pastayı annem yaptı, tostları ben yaptım, kurabiyeleri ben yaptım, noodle'ı ben yaptım. Bu noodle, bu tırtıl, bu yılan, bu da böcek, bu kaplumbağa, bu salyangoz, bu balık, bu ahtapot, bu fil, bu köpek balığı, bu kedi, bu köpek, bu kız, bir tane fotoğraf makinesi. Sonra e, kedinin doğum günü için kediye bir tane çörek annem yaptı, mumu ben yaptım. Kedinin doğum gününü kutluyoruz. Şuraya kedi yazdım, pek belirgin olmuyor. Görüşürüz. Görüşmek üzere.